Maşallah, maşallah, maşallah.
Oo.
Hmm, yüz bine kadar gidebiliyoruz.
Birinci soru beş yüz, on beşinci soru yüz bin lira değerinde. Atıyorum Serap'a bir şey sordum, bir işlem sordum, yanlış cevabı aldım. Doğru cevabı alana kadar Selçuk, bu senin için de geçerli.
Hı hı.
Aynı işlemi sormaya devam edeceğim. İkinize de başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Ve kafa zehir etabına başlıyoruz. beş kere beş.
Ha, yirmi beş, yirmi beş.
yirmi beş artı altmış iki.
seksen yedi.
seksen yedi eksi yirmi üç.
yüz on. Eksi.
Eksi. Devam.
altmış dört.
altmış dört artı elli beş.
Ee, yüz on dokuz.
yüz on dokuz çarpı iki.
iki yüz elli sekiz. Nasıl olmaz ya?
yüz on dokuz çarpı iki.
iki yüz otuz sekiz.
iki yüz otuz sekiz eksi yüz yedi.
Ee, yüz, yüz otuz bir.
yüz otuz bir artı doksan iki.
iki yüz on üç. iki yüz yirmi üç. İki de tutturuyorum habire.
iki yüz yirmi üç eksi seksen sekiz.
Ee, yüz altmış. yüz altmış. yüz elli beş. yüz elli dört.
iki yüz yirmi üç eksi seksen sekiz.
yüz elli, yüz elli dokuz. yüz elli bir değil. yüz elli, yüz elli sekiz. yüz altmış sekiz.
Süre son.
Gitti.
on beş saniye. iki yüz yirmi üç eksi seksen sekiz.
yüz elli dört değil. Gitti.
O kadar iyi gidiyorduk ki.
Saniye heyecanı bitirdi.
Evet.
O kadar iyi gidiyorduk ki. yüz otuz beş olacaktı doğru cevabımız ki sen biliyordun.
yüz otuz beş.
Biliyordum ama
Çok iyi başladık. Ben en az yirmi kırk falan bekliyordum.
olsun.
Ama ortak kasamızda otuz altı bin beş yüz liramız var. Şimdi son etap, düello etabı başlıyor.